Evet arkadaşlar, 13 Aralık 2025 saat 18:20. Erzurum'un Tekman ilçesine bağlanan Palandöken zirvesindeki yoldayız. Yıllardır süre gelen yol sorunu hala çözülmüş değil. Yani hafif bir rüzgarın, hafif bir karın yağması bile bu yolun kapanmasına yetiyor. Şu 1 kilometre ileride yolda kalmış bir vatandaşımız var. Kendisi bizlerden yardım istedi. Macera Offroad arama kurtarma olarak kendilerine bir çıkarmada bulunduk. Ama karın yoğunluğu ve tipinin yoğunluğu de az olması sebebiyle vatandaşlarla hala ulaşamadık. Çalışmalarımız devam ediyor. Evet. Şu an offroad araçlarımız bile karda ilerlemekte zorlanıyor. Yaklaşık 1,5 metre, 1 metre yer yer. Yaklaşık yer yer 2 metre abartısız kar yüksekliği söz konusu. Bu kar yağan bir kar değil. Rüzgarın topladığı kar. Ekipler yollara müdahale etmiyor. İhbar gitmeden yolları açmıyorlar. Bu konuyla alakalı yetkililerin bir an önce harekete geçmesini bekliyoruz.
Değil çalışmalar.
Biraz en arkasından gideriz dedik.
Dur.
Ben öyle mi
Baba o araya gireceksin sen. Bak ha. Araya gir. Ben senin araban vurmadan buradan çıkar çıksa.
Nihayet kurtulduk.
Kurtulduk arkadaşlar.
Gözümüz aydın.
Devlet Karayolları Genel Müdürlüğü'nün göndermiş olduğu araçlar sayesinde kurtulduk. Macera Offroad ekibi öncülük etti. Allah razı olsun, onlar sayesinde şu an çıktık. Teşekkür ediyoruz.